Ben Neptün Soyer, Pandora'nın kutusunu açıyorum. En büyük pişmanlığınız. Bunu düşündüm biliyor musunuz? Dedim sorarlar. Pişman. İnsan olarak gurur duyduğunuz, işte üzüldüğünüz falan. Yani tabii pişmanlığım ama en büyük pişmanlığım yok öyle bir şey. Çünkü hayat her ne yapıyorsanız size onun düzelmesi için de zaman veriyor. Akıl veriyor. Dolayısıyla öyle bir çok büyük pişmanlığım şükür şimdiye kadar olmadı ama pişmanlıklarım var. O da bende. <laughs> Tunç Soyer'e bir dizi karakterine benzetecek olsanız hangi karaktere benzetirdiniz? Şimdi bunu kim yazdıysa çok teşekkür ediyorum. Gerçekten, çünkü ben bunu birkaç yerde de anlattım. Benim çocukluğumda Kral ve Ben diye bir dizi vardı. Yul Brynner oynardı. Hiç unutmam bir repliğini vesaire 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 der. Sri Lanka'da geçen bir diziydi bu. Tunç'u ben Yul Brynner'a benzetiyorum. Köylü ne zaman milletin efendisi olacak? Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün o zaman bu köylü milletin efendisi demesi ile biz efendiliğimizi koruyoruz. En sevdiğiniz ve en sevmediğiniz özelliğiniz. Sevmediğimden başlayayım. Çok heyecanlanıyorum, duygulara kapılıyorum ki Allah'tan da sevdiğim şey onları böyle süze, süze, süze. Yani o sevmediğim şeyle beraber zaman içinde yaşla öğrendiğim yeleklerimin deliklerini küçülte küçülte <laughs> gittim. Çok büyüktü bazen, duygularım hep akıyordu. Şimdi artık o kadar değil ama o çok heyecanlı olmam bazen işe yarıyor, bazen de gerçekten yani bütün Allah'ın aşkına bir dur diyorum. Büyük kağıtlar var, küçük kağıtlar var. Büyük sorular mı, küçük sorular mı? Erkeklere hediye almak, kadınlar biliyorsunuz yani biz ne kadar çok renk, çok ses, <laughs> çok nefes diyelim. Bize kolay ama erkeklere biraz zor. İşte gömleğiniz, kravatınız, çorabınız falan gibi. Tunç'un da bir kravat ve çorap özelliği var. Dolayısıyla en son çorap aldım. Çok keyifli bir <laughs> çorap aldım ona. <laughs> Kendinizi üç kelimeyle tanımlayınız. Yani iyi günde çok insan bulursunuz da hani o kötü günde birinin yanında olmak, mesela ailem beni hep öyle bilir. Çok çalışkanımdır. Ben çalışmayı seviyorum. <laughs> Oldu mu üç kelime? En büyük hayaliniz? Ya memleketle ilgili oluyor. Bu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının artık herhalde herkesin, ben öyle tahmin ediyorum, herkesin kalbinden, aklından böyle. Yani daha iyi şartlarda eşit ve adil bir dünya hayalim. Bu büyük, bu çünkü dünya hayali. Gerçekten. Bak mesela özelliklerimden biri de olur. Yani benim bir bardak suyum varsa karşımdakinin bardağını boş tutamam yani. <laughs> <laughs> 1966 yılında bir çocuğa Neptün ismini koymak nasıl bir vizyon? <laughs> Yani gerçekten değerli babam, geçen annem buradaydı, onlar İstanbul'da yaşıyorlar. Gene aynı şeyi söyledi. Baban dedi çok güzel bir isim koymuş sana. 1960 yılın 66 yılındaki vizyon zordu babacığım. Çünkü gerçekten hep köylerde ve küçük yerlerde okudum ben. İlkokul, düşünsenize Balıkesir'in bir köyünde sınıfa oturuyorsunuz. Baraka bir sınıftı zaten böyle işte sobası falan öyle. Evet çocuğum hadi herkes kendini tanısın sırası vardır ya. Bana geldiğinde Neptün, bu anlaşılmıyordu bile. Nesrin mi? Nermin mi? İlk okul açıldı, isimler okunuyor. 1A, 1B, işte 2A, 2B şeklinde birinci sınıfları listeleri okunacak. Okuyorlar orada. Nermin Aşık diyor. Annem de Nermin değil, Neptün Aşık.
Bir hikayesi var mı isminizin? Hani baba sevdiği için mi koymuş yoksa?
Ama babam tabii bilerek koymuş. Yani harp okulundaki arkadaşlarıyla da bir muhabbetleri böyle, kız olursa şunu koyalım, erkek olursa bunu koyalım. Sonra bir arkadaşının oğlu oluyor. Ya bak Ziya benim oğlan oldu ama sen kız olursa Neptün koy. Ama Neptün eril bir isim. Deniz tanrısı Poseidon Roma'da Neptün, Yunan mitolojisinde Poseidon aslında tanrı. Bir de bir dönem şey de çıktı, yabancı isim falan diye bunlar kaldırılacak dendi. Mesela ben de aynı soruyu kendime buraya atıyorum şimdi.
Kaldırılsa ne tercih ederdiniz?
Benim ismim ne olurdu?
Ne alırdı?
Ayşe.
Ayşe.
Olabilirdim yani, Zeynep. Ama Karadeniz'de genellikle Fatma koyarlar, Fadime koyarlar. Babam belki o zaman <laughs> Fadime koyabilirdi yani, bilmiyorum. Rakı mı şarap mı? Alkol sağlığa zararlıdır.
Kamu spotu.
Kamu spotu.
Ama
Ben rakı severim. Duygu mu yoksa Defne mi daha ele avuca sığmaz bir çocukluk geçirdi? Duygu. <laughs> Bana niye soruyorsunuz? Defne mi babacı, Duygu mu? Anneci değil mi demek istiyorsun? <laughs>
biraz kaos çıksın.
Ya şöyle ikisi de. Bir hafta sonu beraber ikisi de baba. Yok şeyler çok dengeli ikisi de. Yani gerçekten o sevgileri şeydir. Yani anneyi sever, babayı sever. Birbirlerini çok seviyorlar, çok bağlılar. Babacıdırlar. Ha, nasıl evlilik teklifi aldınız? Vallahi bunu hep konuşuyoruz. Her defasında başka bir hikayeyle Tunç'la çıkıyoruz. <laughs> Tunç'un hikayesi öyle bir romantik hikayeye dönüştürüyor ki olayı. Romantik bir insan.
Yemek.
Kaset kaset verdi bana. Hem çok şehirli hem çok köylüsünüz. Nasıl başarıyorsunuz? Çünkü İzmirliyim.
Çünkü İzmir merkezine şehri koyup kırsala çok kolaylıkla sizi götürebilen bir şehir. İzmirli biraz köylü, biraz kentli olabiliyor. İki kız çocuğuna sahipsiniz. Erkek çocuğuna sahip olmak ister miydiniz? Ben cinsiyet gerçekten bazı insanlar mesela Tunç çok kız çocuk babası olmak istedi. O erkeklerde biraz daha mı baskın acaba? Öyle bir şey düşünmedim. Biz 4 kız kardeşiz. Teyzemler, halamlar o kadar kadın, kadın, <laughs> kadın ki yadırgardım yani evde bir erkek çocuk bakamazdım, bilemezdim herhalde. Yani öyle bakmadım, cinsiyet bakmadım. Öyle bir isteğim olmadı. <laughs> Şimdi bu integral hesabını öğretmenim hangi arkadaşımız yazdıysa
Evet.
x eşittir falan <laughs> şeklinde soru bu ayol. Ben matematik öğretmenliği yaptığım sürece derslerimin bir kısmını hep bahçede ve köyde, yani köydeki okulda köye giderdik. Aritmetiği de öyle anlatırdım, geometriyi de öyle anlatırdım. Çocuk bahçede gördüğünü ya da o pasta mesela kesirde bir pastayı kestirin çocuğa dilimi anlar. Bir bütünün küçülerek çoğalmasını tahtada anlatamazsınız çocuğa. Çok zor anlatırsınız, yani anlatırsınız da zor anlatırsınız. O yüzden şimdi matematiği çok önemsiyorum. Bir formül gösterdiğiniz için de teşekkür ediyorum ama çok zor bitirdim ben okulu. <laughs> Gerçekten çok zor. En son ne zaman bisküvi pastası, fakir tatlısı yaptınız? Bu artık fakir pastası falan olmaktan çıktı yani bisküvinin paketi kaç lira? Ona süt koyacaksınız, yumurtasız yapacaksınız falan. Kilosu kaç lira bir avuç ceviz biliyor musun? Ay hiç hatırlamıyorum ne zaman en son yaptım. Ben mutfağa da öyle zamansız giren biriyim. Şu ara çok mutfaklı şeyim yok. Bir yıl olmuştur herhalde ama yapmışımdır. En sevdiğimiz şey. Çünkü çocuklar anne bir yapsana. Bir kararı alman ne kadar sürüyor? İSTV'ye, Pandora'nın kutusuna ikinci kere düşünmedim. Çabuk oluyor diyebilirim ama bazı şeyleri de inceleyip sık dokuyorsunuz. Yani ben hayatı çok ciddiye alan bir insanım ya. Bazen yorucu olabiliyor. Tunç öyle diyor. <laughs> Çok yoruluyorsun. Bir tatile çıkacak olsanız hangi ülkeyi tercih edersiniz? Biz gezmeyi çok severiz aile. Hatta bazen bir konu oluyor, işte şurayı anlatıyoruz, biz Tunç'la konuşuyoruz. Aa biz görmedik diyor. Aa, olur mu götürdük? Anne kaç aylıktım diye bir espri vardır aramızda. Yani evet çocuklar artık bir daha bir daha. Mesela ben hiç Rusya'ya gitmedim. Tam böyle niyetlendik, <laughs> savaş çıktı. Ama mesela şeyi görmedim ben. Nemrut Dağı'na çıkmadım. Üzülüyorum. Nemrut Dağı'na gitmek isterim. Aa, en sevdiğiniz türkü, şarkı. Bunu bekliyordum ve hiç çalışmadım. Benim böyle takıldığım şeyler vardır. Hatta kızlar anne bu şarkıyı mı dinliyorsun derler. Dinlerim. Uzun bir süre çocuklarımı uyandırırken İstiklal Marşı'yla uyandırmış bir kadınımdır. Korkma <laughs> severim yani. Ama bu şöyle, Bülent Ortaçgil'in Benimle Oynar Mısın? Biz bunu Tunç'la düğünde söyledik. Göklerdeki güneş olsam, Konuşmasam, taş olsam, yine de oynar mısın benimle? Sus olsam, kusur olsam, ağızdaki küfür olsam, doğuştan esir olsam, yine de oynar mısın benimle? Çok güzel bir şarkıdır ya. Bülent Ortaçgil'e de selam olsun. Gerçekten. Ya bitmiyor yalnız bu. <laughs> Bunu bilmiyorum. <laughs> Bu çekilmez ama yani. En İzmirli özelliğiniz. Ya gevrek. Çok seviyorum. Gevreksiz olmaz. Böyle herkesi tanıyormuşum gibi geliyor bana. Bu İzmirlilik bence. En sevdiğiniz gezegen. Aa. <laughs> Ya gerçekten ama Neptün güzel bir gezegen.
Acaba?
Renk, turkuaz rengi. Babacığım tekrar teşekkür ediyorum. Bir kutu süt 30 TL, nasıl olacak bu işler? Ben bunu okuduğumda merak ediyorum. Süt kaç lira? Lütfen altına yazın. Şimdi İzmir bu konuda neden önemli? Süt üretimini burada büyükbaş hayvancılığı çok ciddi bir politikayla, ama İzmir'in o kooperatif yapısı bütün bu desteklemelerde örgütlü olduğu için öne çıkmış. Şu an İzmir bir numara. Ama planlamasız yapılan bir sistemle büyükbaş hayvancılık. Tunç Başkan açıkladı bu Süngerkent projesini biz şimdi kırsalda çalışacağız. Çok ciddi bir su kaybının önüne geçeceğiz. Yani verimli toprakların üzerine bu hayvanları oturtmak, yem planlaması yapmadan çok büyük bu topraklara yazık olmuş. Onun ama ben hala şuna inanıyorum. Bu memleket bu dönemeci döner. Bir daha İzmir'e gelmeyecek olsaydınız son bir saatte ne yapardınız? Ama aşk olsun ya. Bak işte Pandora yani sona doğru umut beklerken
Son soru değil değil mi?
kartal gibi. Hı?
Son soru değil değil mi?
Son soru değil ayol diyorum ya, bitmiyor bunlar. Şimdi bir daha İzmir'e gelmeyecek olsaydınız son bir saatte ne yapardınız? Oturur ağlardım ben, öyle biriyim. Tatil gününüz nasıl geçiyor? Şurada çalışacağız, burada gezeceğiz, burada oturacağız değil de hayattaki bütün o meşgalelerimizin bir kısmı da zaten tatil. Yani o da hayatımızın bir parçası. Hiçbir şey yapmam. Böyle.
Koltukta yatmak.
Gerçekten ne yapıyorsun diyorlar? Hiç. Öyle günlerim de oluyor. Hiç. Tunç'a söylüyorum, benim koltuk çöküyor Tunç diyorum. Demek ki çok oturuyorum. Biraz böyle basık olmuş. Kendinizi İzmir'in hangi ilçesine benzetiyorsunuz? Bir tek bir şeye benzetmiyorum. Ben İzmir'e benziyorum. Evet ya. Dolabında hangi renk kıyafetler ağırlıkta?
Çok renkli benim dolabım. Kedi mi köpek mi? İkisini de severim. Köpek çok büyük sorumluluk istiyor. Şu anki yaşantımızda köpek çok zor. Ama iki tane evde sokak kedisi var kızların. Rodi ile Kedoş. Ama çok tatlılar yani. İkisi de birbirlerine hiç anlaşamıyorlar ama aynı evde. Bakın şunun güzelliğine. Sepe ama çok tatlı bir şey bu ya. İlham aldığınız bir kişi var mı? Kişiler oluyor bu. Hem de cinsiyetsiz yani kadın, erkek. Alıyorum. Alacaklarım da karşıma çıkacaktır. Pandora'nın kutusunu kapatıyorum.